Efendim iyi akşamlar. Saatler 18.30'u gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. İlk haberle bültene başlayalım. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki iki depremin büyük yıkıma yol açtığı Gaziantep İslahiye Devlet Hastanesi'nde basın açıklaması yaptı. Bakan Koca, deprem bölgesinde halk sağlığını tehdit edecek bir durum saptanmadığını söyledi.
Halk sağlığı konusundaki hassasiyetimiz deprem şehirlerinin her birinde bilinmektedir. Bu konudaki kriterimiz bilimdir. Bu konudaki ciddiyetimiz canı yanmış insanlarımızın talep ettiği ciddiyettir. Osmaniye'de su klorlama çalışmaları, suda bakiye klor ölçümleri depremin ilk günlerinden itibaren devam etmektedir. Bugüne kadar 2048 su örneği alınmış, 1825 su örneğinden klor oranı yeterli, 223 su örneğinde ise yetersiz bulunmuştur. Su örneklerinin mikrobiyolojik ve kimyasal analizlerinde elde edilen sonuçlar da hayati derecede önemlidir. Bu analizler için alınan 325 su örneğinden 214'ü uygun, 9'u uygunsuz bulunmuştur. 21 su örneğinde mikrobiyolojik, 83 su örneğinde ise kimyasal uygunsuzluk tespit edilmiştir. Gerekli önlemler alınmaktadır. Afete maruz kalan şehirlerimizin tamamında, bunlardan biri olan Osmaniye'mizde sağlık tesislerindeki izci sistemi üzerinden sendromik sürveyans etkin bir şekilde takip ediliyor. Osmaniye'de, afetzede diğer şehirlerimizde halk sağlığını tehdit edecek bir durum bugün itibariyle saptanmamıştır. Alo 184 hattına deprem sebebiyle son 2 günde 7384 arama geldi. Taleplerin %12'sini ameliyat dahil tedavi ihtiyacı, %5,5'unu ilaç ve aşı, %3'ünü tıbbi cihaz ve malzeme ihtiyacı oluşturdu. Aramaların %4'ü aksayan kemoterapi ile ilgili. Bunların neredeyse tamamını karşıladık. Sağlık alanı dışında kalan yine ilgilendiğimiz talepler de var. Yeri gelmişken Alo 184 hattına en çok talepte bulunan afetzede illeri de zikredeyim. Bu iller başta Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana ve Adıyaman olmuştur.
Diyanet İşleri Başkanı Ordulu Profesör Doktor Ali Erbaş Adıyaman'ı ziyaret etti. Bölgede görevlendirilen Ordu Valisi Tuncay Sonel de Adıyaman'daki ziyareti sırasında Erbaş'a eşlik etti.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Adıyaman'da Çadır Kent ve Diyanet İşleri Başkanlığı Deprem Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret etti.
Adın ne? Elif. Nasılsınız?
Kahramanmaraş merkezi meydana gelen ve 11 ili etkileyen depremler sonrası incelemelerde bulunmak üzere bölgede olan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Kahramanmaraş'tan sonra Adıyaman'a geçti. Bölgede görevlendirilen Ordu Valisi Tuncay Sonel de Adıyaman'daki ziyareti sırasında Erbaş'a bir süre eşlik etti.
Allah iyilik versin. Allah daha iyi etsin inşallah. Oturun bakalım yerlerinize şöyle. Neler yapıyorsunuz görelim.
Adıyaman'a gelirken Gölbaşı ilçesini ziyaret eden Başkan Erbaş, buradaki çadır kentteki deprem mağduru vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.
Maşallah öğrenebildiler mi yapmasını? Maşallah. Çok güzel. Senin adın ne? Elif senin? Egemen. Senin adın ne? Yusuf. Efe. Ne?
Tokat Valisi Numan Hatipoğlu ile görüşerek faaliyetler hakkında bilgi aldı. Başkan Erbaş, Adıyaman Üniversitesi kampüsündeki spor kompleksinde kurulan çadır kenti ziyaret ederek deprem mağduru vatandaşlara geçmiş olsun dileklerinde bulundu.
El birliğiyle inşallah yaralarımızı saracağız. Allah izin verirse. Cenab-ı Hak yar yardımcımız olsun.
Başkan Erbaş daha sonra çadır kentte kurulan 4-6 yaş Kur'an kursuna geçerek bir süre çocuklarla sohbet etti.
Hatay'dan Gaziantep'e geldik. Antep'ten Maraş'a. Maraş'tan işte Pazarcık, Gölbaşı, Gölbaşı'ndan buraya geldik.
Adıyaman İl Müftülüğü'ne geçen Başkan Erbaş, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı tarafından Müftülük Bahçesi'nde kurulan Deprem Koordinasyon Merkezi'nde de incelemelerde bulunarak yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Depremlerle ilgili bir bilgilendirme de Ordulu NASA çalışanı bilim insanı Umut Yıldız'dan geldi. Yıldız son günlerde sosyal medyada oldukça konuşulan uzaydan bırakılan titanyum çubuklar deprem üretiyor iddialarını yanıtladı. NASA'da çalışan Ordulu bilim insanı Doktor Umut Yıldız Twitter paylaşımında bu iddia bilimsel olarak mümkün değildir dedi. Umut Yıldız'ın açıklaması bu şekildeydi. Fatsa ilçesi Evkaf Mahallesi'nde şaşkınlık veren kaza meydana geldi. Park halindeki araç el freni çekili olmasına rağmen kayarak yol kenarına düştü. Vatandaşlar durumu sürücüye haber verdi. Aracını gören sürücü büyük şaşkınlık yaşadı.
Kazanın adresi Fatsa ilçesi Evkaf Mahallesi. Sürücü Mahmut Demirseç aracını bir kafenin önüne park etti. El freni çekili olmasına rağmen park halindeki araç dakikalar sonra kaymaya başladı. Yol kenarına düşen aracı gören vatandaşlar sürücüye haber verdi. Aracının durumunu gören sürücü büyük şaşkınlık yaşadı.
Gireli zaten 20 dakika olmuştu. Sonra haber geldi araba kayıyor diye, yetişemedik. Olduğu yerden buraya bu istikamete düştü. Hala polis geldi, tutanak tuttu zaten.
Evet.
Hala da çekili duruyor öyle. Yanaşamıyoruz zaten korkudan. Kurtaracaklar inşallah, bekliyoruz.
Olay yerine gelen polis ekipleri kazayla ilgili tutanak tuttu.
Şuradan arabayı değmeden alttan bir halat atılması lazım. Arabayı değmeden. Bunu bu şekilde yukarı iki taraflı halat atılırsa bu araba buradan hiç şey yapmadan, zarar görmeden çıkar.
Yol kenarına düşen araç vinç tarafından kaldırılırken kaza maddi hasarla atlatıldı. Büyükşehir deprem bölgesinde çocukları da unutmadı. Ordu Büyükşehir Belediyesi ekipleri Adıyaman'da çocukların yaşadıkları travmayı atlatmaları için şehrin farklı alanlarında aktivite alanları oluşturdu. Ordu Büyükşehir Belediyesi depremzede çocuklar için seferber oldu. Deprem bölgesinde yaşayan vatandaşların her türlü ihtiyacına yönelik çalışma yürüten ekipler deprem mağduru çocukları da unutmuyor. Ekipler Adıyaman'da çocukların yaşadığı travmayı atlatmaları için şehrin farklı alanlarında aktivite alanları oluşturdu.
Tamam tamam, onu geç. O şanssızlıktı. Başka.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan etkinlik alanını ziyaret ederek çocuklarla bir araya geldi. Bakan Karaismailoğlu Ordu Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teşekkür etti. Deprem mağduru çocukların iyileşme süreçlerine katkı sağlamak, çocukların moral bulması, normalleşme ve iyileşme sürecine katkı sağlamak için ekipler bölgede aktivite alanları oluşturdu. Resim, boyama, sinema filmleri, zeka oyunları ve çeşitli etkinliklerle çocuklar depremin etkisinden uzaklaştırılmaya çalışılıyor.
Ne yapacaksın? Ha? Kırmızı renk mi olsun araba?
Depremin ilk gününden itibaren tüm ekip ve ekipmanlarıyla deprem bölgelerine giden Ordu Büyükşehir Belediyesi, arama kurtarma, yemek ve içme suyu ihtiyacı giderme, alt ve üst yapı çalışmalarına destek olma, gelen yardımları ulaştırma gibi büyük bir görev üstlenerek çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Fındıkta verim kaybına neden olan kozalak akarıyla birçok üretici mücadele etmiyor. Daha doğrusu tam olarak zararını birçok üretici kavrayabilmiş değil. Kozalak akarının fındığa nasıl zarar verdiğini bir uzman en net, en yalın haliyle anlattı. Fındığın en önemli zararlarından biri de kozalak akarları. Bu zararlının bu ayda dallardan toplanarak yere atılması gerekiyor. Fındıkta verim kaybına neden olan kozalak akarıyla birçok üretici mücadele etmiyor. Bu akarların fındığa dönüşeceğine inanan üreticilerin sayısı da hiç az değil. Aslında bahçede oluşacak çotanağın önüne geçen bu zararlıya karşı hızlıca harekete geçilmesi gerekiyor. Kozalak akarının fındığa nasıl zarar verdiğini en net, en yalın haliyle uzmanlar anlattı.
Evet, kozalak akarın zararı sadece bu şekilde koza yapması değildir. Varyant yaşayan, serbest yaşayan formları da yiyip beslenerek göz yapmadan, yani koza yapmadan devam eder. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gözlü bir yıllık sürgün. Ama 1, 2, 3, 4, 5 tanesini yiyerek deforme etmiş. Aynı şekilde burada bakın 1, 2, 3, 4, yine 5 tane zararı var. Bir tanesini yemiş, iki tanesini yine koza yapmış. Şuraya bakın 1, 2, 3 tanesini yemiş. Tekrar buraya gelin mesela. 1, 2, 3, 4 tanesini yemiş. Bir tanesini koza yapmış. 5 tane zararı var. Şuraya bakın şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şurasında yediği zaman, bu koza buradan düştüğü zaman şurası komple ne olacak? Uç kurusu olacak. Uç kurusu diye bir şey yoktur. Uç kurusu eşittir fındıkta kozalak akarı zararıdır.
Fatsa Mustafa Kemal Paşa Mahallesi Elekçi Irmağı karşısında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil 5 metrelik korkuluktan apartman boşluğuna düştü. Kazada sürücü yaralandı. Fatsa'da meydana gelen kaza ucuz atlatıldı. Fatsa Mustafa Kemal Paşa Mahallesi Elekçi Irmağı karşısında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil 5 metrelik korkuluktan apartman boşluğuna düştü. Kazayı görenler durumu hemen 112 acil servis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri de çevrede önlem aldı. Kazanın ardından olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi kaza mahallinde yaptı. Yaralı sürücü olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza anında yolla apartman arasındaki boşlukta kimsenin bulunmaması ise olası bir facianın önüne geçti. Kazayı görenlerse gözlerine inanamadı.
Mesudiyeli İş Adamları ve Yöneticileri Derneği Başkan Tuncay Sarıgül Başkanlığı'nda yeni dernek merkezinde ilk toplantısını yaptı. Yeni dernek merkezinin açılışı, deprem bölgesine yapılan yardımlar ve bundan sonraki süreçte yapılacak olan çalışmalar değerlendirildi. Mesudiyeli İş Adamları ve Yöneticileri Derneği Başkan Tuncay Sarıgül Başkanlığı'nda yeni dernek merkezinde ilk toplantısını yaptı. Toplantıda projeler ve hedefler masaya yatırıldı. Pandemide faaliyetlerine ara veren dernek yapılan bu toplantıda yeni dernek merkezinin açılışı, deprem bölgesine yapılan yardımları ve bundan sonraki çalışmaları görüştü. Dernek Başkanı Tuncay Sarıgül, iş insanlarıyla Mesudiyelileri bir araya getirerek faaliyetlerini hız kesmeden devam edeceklerini dile getirdi.
Yönetim kurulumuz bugün toplandı. İnşallah bir açılış için çalışma yapıyoruz. Ramazan'dan önce bir açılış yapacağız. Şimdiye kadar neler yaptık? Gördüğünüz bu ortamı aylardan beri çalıştık. Güzel bir ortam haline getirdik. Gayet güzel de oldu gördüğünüz gibi. Bu arada tabii ki arkadaşlarla beraber malum bir Türkiye'miz büyük bir afat, 100 yılın afatı geçirdi. Arkadaşlarımızla beraber sağ olsunlar güzel bir yardımlaşma örneği gösterdik. Nakdi ve normal gıda yardımlarında bulunduk. İnşallah amacımız Mesudiyeli iş adamlarını bir araya getirip yolumuza en güzel şekilde devam edeceğiz.
Sarıgül yatırımların Mesudiye'ye de taşınması için gayret edeceklerini söyledi.
Açılmadık kapı bırakmayacağız İstanbul anlamında iş adamlarımızı tek tek ziyaret edip bu Mesiyadımızın ortamına katmaya çalışacağız. Normal şartlarda şu anda yeni yerimize taşındık. Burası yeni yerimiz. Birkaç senelik derneğiz ama yeni yerimize taşındık. Burayı da güzel bir ortama getirdik. Bundan sonra icraatlarımız başlayacak. İş arayan hemşerilerimize iş konusunda, iş bulmak isteyenler hemşerilerimize iş bulma konusunda yardımcı olacağız. Öncelikle İstanbul ayağı toparlandıktan sonra tabii ki Mesudiye'de neden olmasın ortak yatırımları düşünüyoruz. İnşallah Mesudiye'mize güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Zaten bizim için önemli olan Mesudiye. Mesudiye'yi her zaman için ön plana çıkartaraktan iş yapıyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız da bunun için çabalıyor. Biz de hep beraber başaracağımıza inanıyorum. Mesudiye'mizi iş adamları anlamında derleyip toparlayıp yolumuza devam edeceğiz.
Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Ordu'ya gelen aileler ve çocukları için moral etkinliği düzenlendi. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği etkinliklerde çocuklar bir süreliğine de olsa depremin olumsuz etkilerinden uzaklaşarak keyifli anlar yaşadı.
Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Ordu'ya gelen aileler ve çocukları için moral etkinliği düzenlendi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in öncülüğünde Gençlik Hizmetleri ve Spor Daire Başkanlığı tarafından sahildeki spor kulübünde etkinlikler gerçekleştirildi. Depremzede çocuklar bir süreliğine de olsa depremin olumsuz etkilerinden uzaklaşarak keyifli anlar yaşadı. Kano, voleybol, futbol, boyama gibi etkinliklerle doyasıya eğlenen çocukların mutluluğu gözlerine yansıdı. Aileler ve çocuklar etkinliklerde mutlu olduklarını söyledi.
Hatay Kırıkhan'dan geliyoruz. Depremzedeyiz. Ordu bize kucak açtı. Allah razı olsun hepinizden. Burada iyiyiz, mutluyuz. Şimdilik memleketimiz düzelene kadar buradayız. Düzeldikten sonra tekrar dönmeyi düşünüyoruz memleketimize. Biz de mutlu olduk. Çocuklar da gayet mutlu olacağını düşünüyorum. Yani katıldık etkinliğe. Çocukları mutlu ediyoruz. Biz de mutluyuz.
Hangi şehirden geldiniz?
Kara Elbistan.
Eğlenecek misin bugün?
He.
Yeni arkadaşlarınla tanıştın mı?
He?
Ordu'ya nereden geliyorsun?
Hatay.
Peki Ordu'yu sevdin mi?
Evet.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Daire Başkanı Hacı Cemal Armutlu, 40 aile ve 150 öğrencinin katıldığı bu etkinliklerin bundan sonra da devam edeceğini söyledi.
Öncelikle bütün Türkiye'ye geçmiş olsun. Allah böyle acıları bir daha yaşatmasın ülkemize. Bizler Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Beyefendinin öncülüğünde Ordu Büyükşehir Belediyesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Daire Başkanlığı olarak depremzede çocuklarımızın acılarını, travmalarını, yaşadıkları olumsuz anıları bir an olsun unutmaları için bugün böyle bir etkinlik düzenledik. Burada badmintonundan voleyboluna, basketbolundan futboluna, kano, yelken, aktivite, satranç, dart, mangala ve diğer boyama gibi etkinlikler düzenledik. Yaklaşık olarak buraya 40 aileyi davet ettik ve bunların akabinde 150 tane de depremzede çocuklarımızı buraya davet ettik ve burada stresten uzak, üzüntülerini hafifleten güzel bir gün yaşamaları için bu organizasyonu düzenledik. İnşallah bundan sonra da rehabilitasyon amaçlı devam ettireceğiz.
Ordu'da yazdan kalma günler yaşanıyor. Günlerce etkili olan yağışlı ve soğuk hava hafta sonu yerini güneşe bıraktı. Güzel havaları fırsat bilen vatandaşlar sahile akın etti. Güneşli havanın tadını yine en çok çocuklar çıkardı.
Ordu'da yazdan kalma günler yaşanıyor. Günlerce etkili olan yağışlı ve soğuk hava hafta sonu yerini güneşe bıraktı. Sıcaklıklar 19 dereceye kadar yükseldi.
Aa, gördüm. Ben de gördüm. Onları görmeyince.
Güzel havaları fırsat bilen vatandaşlar sahile akın etti. Kimi bisiklet sürdü, kimi piknik yaptı.
Bugün hava güzel olduğu için dışarı çıktık. Çocuklarımızı eğlendiriyoruz. Bu kötü günlerin şeyine çocukları biraz uzak tutmak amacıyla dışarı çıktık. Güneşleniyoruz. Onlar biraz hava alıyor. Eşim ve çocuklarımla geldim.
Sahilde yapalım dedik pikniği. Çocuğu getirdik. Kızım orada çocuğu gezdiriyor. Öyle ne bileyim ben, bir şey de yaptığımız yok. Ne yapalım? Kış hava çok güzel. Vallahi bu zamanlarda havalar çok güzel.
Güzel havayı gördük. Sahile bir çıkalım, ailecek bir çay içelim dedik. Bahar havasını değerlendirelim dedik böyle sahilimizde. Tabii ki özlemişiz. Yani kış biraz malum sert geçti. Bahar güzel, güneş güzel. Sahil kenarı şanslıyız, ordumuz güzel. Değerlendiriyoruz.
Geziyorum. Hava güzel, görüyorsun işte. Sıcak. Eskiden bu zamanlarda kış olurdu. Acayip kar olurdu. 49 doğumluyum. 74 yaşındayım. Böyle bir hava görmedim yalnız. Bir 86-87 miydi neydi? Mart'ın 26'sında ben İstanbul'da oturuyordum. Yeni taşındım, 3 sene oldu buraya. Ondan sonra öyle bir kar görmedim. Ama bu sefer de İstanbul'a iyi kar yağdı bu sefer de. Oradaydım ben, çocuklarım burada olduğu için.
Güneşli havanın tadını yine en çok çocuklar çıkardı.
Eğleniyorum. Hava iyi. Arkadaşlarım da. Bugün hava çok güzel. Bisiklet sürüyoruz. Babam, annem, ben. Eğleniyorum, oynuyorum. İşte geziyoruz.
Ordu'da sıcaklıklar çarşamba gününe kadar 20 derecenin üzerinde seyredecek. Efendim veda ediyoruz. Hep güzel haberler aktarmak dileğiyle. Hoşça kalın.